Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine tır bölümünün ikinci şeyiyle beraberiz. Bugün bayağı video geldi. üç video geldi yani. O yüzden belki yarın en az iki video gelir. En az diyorum, en fazla iki video gelir. Hadi devam edelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. bin iki yüz kilometre kalmış. Onu bin yaparız. Burada oyun arkadaşlar gerçek şey gibi. Ee, nasıl desem? Gerçek hayat gibi yani. Git git bitmiyor neredeyse. Bir de bak frene basıyorum çok yavaş tutuyor. Frenin arızalı bunun. İlk bölümden bilirsiniz zaten. Benzinimiz biraz fazla. Sol üstte görülüyor. Bana göre sol üstte ama. yüz, e, o, yüz kırk olduk. yüz kırk bir, yüz kırk üç, yüz elli diyelim işte. Doğrusu siz yüz altmışa kadar çıkabiliyor. Söyleyeyim onu. Şu köşeden kaç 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 kaç. Bas bas. Ana Bafra'ya geldim. Memleketime geldim arkadaşlar. Oğlum kamera bozuldu ya. Ben bunun kamerasına çok gıcık kapıyorum. Devam edelim. Bafra. Bafra. Na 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 na. Burada Sinop nerede? Sinop'u geçmişim ben. Ha, lastik patladı diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Dörtleri açalım, yol, yolda kapatalım ki hiç kimse bizi geçmesin. Çünkü geçince iki saat duramıyorlar. Lastiği dolduruyoruz işte. Hadi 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 hadi. Lan hadi sene. İki şeritte gideyim de beni geçmesinler. Geçerlerse, ya geçerse geçsinler bana ne. O ne oluyor oğlum?
Bağırma lan milletin içinde. Bu video dediğim gibi, yani dediğim demedim de on dakika falan sürebilir. Burada arkadaşlar bunun üçüncü bölümü yarın gelir. Çünkü bugün dört video atarsam izlenmem düşer. Bas bas bas. Bafra Bafra. Ne haber Bafra? Bafram. Samsun ta ileride. Aga be Bafra. Huu. Arkadaşlar ben önceden oyuna girdiğimde hangi şehirlere girdim bahsedeyim. Kayseri, Kırşehir, Kır- Kırıkkale, Ankara, Eskişehir, Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, Edirne, Çanakkale, Ağrı, Sinop, Zonguldak, bir de Mardin, Malatya, Rize. Rize'yi dememiştim. Ay Trabzon, Trabzon. Rize ne alaka? Çarpışıyordum. Ma- Mardin'den bir kere Trabzon'a yük götürdüm arkadaşlar. Bin küsür kilometre demişti. Bağırma lan milletin içinde. Mardin kapıcısı. Hadi bas bas, Samsun'a gidiyor e. Samsun, Samsun. Bu benim yaşım. Arabik. Samsun bekle geliyor e. Samsun bekle geliyor e. Geliyor e. Hıp hızlı geliyorum hem de. yüz kırkla geliyorum. Samsun. Ondan sonra çarşambaya gideceğim. Terme'ye gideceğim. Oho. Oh, oh, oh. Ayko diyor ki baba diyor iki saniye. Oğlum ben niye espri yapıyorum? Bağırma lan millet. Allah fren tutmuyor aga. Yağmur yağıyor ya bir de. Şimdi yıldırım ışığımı açıyorum. Dım. İyice aydınlatıyor etrafı. Üstelik.
Yağmurla yüz kırkla giden ben. Hmm, o yıldırım düştü önüme. Aa, viraj alamadım. Geldim bile Samsun'a, ne çabuk değil mi? <gasps> Yeşil ışık, yeşil ışık. Oh, yeşil ışıkta geçtim. Kırmızı ışık olsaydı ya da sarı olsaydı ceza yiyoruz. Kaç lira ceza yiyorsun diye sorarsanız en az bir altı bin lira ceza yiyoruz. Çarşambaya gidiyor e. İki dakikayı orada yare. Aslında istesem var ya bunu canlı yapamam da işte elli dakika sürüş yaparım, bitiririm yolu. elli dakika bile değil, yirmi beş otuz dakika da bitiririm. Tam gaz gidersem böyle. Hiçbir şey olmaz. Ama tek şeritli yollarda birazcık sıkıntı. İstanbul trafiği oluyor tabi. Yıldırım ışığımızı kapatalım, normal ışık yapalım. İnsanların gözünü almasın. Benzinimiz fazla bence. Bas bas bas. Aa, bir önceki bölüm oyunun ismini söyleyecektim. Arkadaşlar ben size ee, Shorts videosundan atarım. Okey. Ama şu anda da söyleyeyim. Kargo Simulator iki bin yirmi bir arkadaşlar oyunun ismi. Kargo Simulator iki bin yirmi bir. Çarşambaya geldim arkadaşlar. Şimdi Terme'ye gidiyorum dostlar. Hadi hadi yüz kırkın üzerine çık be. Sıkıldım artık. üç yüz girerim. üç yüzde iki dakikada giderim bu arada söyleyeyim. Hiçbir yere çarpmasam. Oo. Terme'ye geldim. Neredeyse. Lan bas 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 bas. Ha na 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 na. Ha na na. Hadi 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 on dakika olacak video hadi. Ulan bitiremedim ya ama bin kilometreye geldik. Sözümü tuttum mu? Tuttum. Burada bir yerde çeksek kapatsak. Ya gerek yok ya. Bas gitsin agam. on üç dakika olsun video. Sizi mi kıracağım?
Bu arada tekrar söylüyorum. Oyunun ismi Cargo Simulator iki bin yirmi bir dostlar. Bu arada Borolo'yu izlemeyi ve abone olup like atmayı unutmayın. Borolo abiyi çok seviyorum ben. Burada arkadaşlarımla video gelmemi istiyor, gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. on dakika oldu video. on bir dakika hatta. Ben de öyle gözüküyor. on buçuk oldu. Yo, şimdi on oldu tam. Arkadaşlar şurada duralım mı? bin kilometre oldu zaten. Yani şurada videoyu bitirelim. Ha bak, fren fren. Dön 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 dön. Dönmedi dönmedi dön bas. Otomatikman kendisi zaten sinyalini kapatıyor. Şurada bir yerde dursak iyi olur. Hoppa. Burada bırakalım. Şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.